Sevgili seyirciler, çeşitli nedenlerle protez takmak zorunda kalan insanımızın artık hayata küsmediğini göstereceğiz. Eskiden protez için aylarca bekleyen hastalar artık yerli üretim protez sayesinde çok kısa sürede hayata tutunabiliyor. Ekranlarınıza bu hastaların hayatlarını yerli üretim protezlerin nasıl kolaylaştığını getireceğiz.
Sor. 5 yaşıma kadar iyiydim. 5 yaşımda ayağım kırıldı. Kırdılar ayağımı daha doğrusu. Çıkıkçılar kırdı.
Yani her sağlıklı insan muhakkak bir özürlü olma olasılığı, bir kaza geçirme olasılığı her zaman vardır yani. Yani ben de önceden hani hiç düşünemezdim yani.
Bir iş kazası geçirdim. Ondan dolayı işte keşke bir ölseydim o kazayı yapmasaydım mesela. Ama bir baktım hayat devam ediyor daha. Zaman geçtikçe baktım hayat devam ediyor. Baktım benden daha şeyler var mesela, kötü insanlar var, daha şeyler var. Bak kendi halime şükür ettim yine.
Hayat devam ediyor.
Ülkemizde yaklaşık 1 milyon kişi geçirdiği bir kaza sonucu ortopedik özürlü. Kimi ayağı, kimi ise kolu olmadan tutunuyor hayata. Hikayeler ayrı ama acılar ortak aslında. Gündemden merhabalar. Hayat bu ya, yarınımızın ne olacağı belli değil. Elin bir kaza sonucu herhangi bir uzvumuzu kaybedebiliriz. Fakat artık hayata küsmeye gerek yok. Bu dünyanın sonu değil. Çünkü aslını aratmayacak şekilde protezler üretiliyor. Eskiden hastalar aylarca ithal protezler için beklerdi. Artık yurdumuzda da üretiliyor. Bugün gündemde protezin üretim aşamalarından kullanımına kadar tüm detayları ele alacağız. Kazalar sonucu yarım kalan hayaller ve ardından bu hayallerin protezle yeniden yeşermesi. Hayatta her sağlıklı insan aslında bir engelli adayı.
5 yaşıma kadar iyiydim. 5 yaşımda ayağım kırıldı. Kırdılar ayağımı daha doğrusu. Çıkıkçılar kırdı.
Raziye Şenol daha küçücükken büyük bir acıyla imtihan olmuş. Ailesi onu doktor yerine köyde bulunan çıkıkçılara götürerek tedavi ettirmiş. Aslında tedavi ettirdiklerini zannetmişler. Bir gün arkadaşlarıyla oyun oynarken yüzleşmiş acı gerçekle Raziye Şenol.
Benim emsalim çocuklar seksek oynarlardı. Beni de seksek oynattılar. Onu hiç unutmuyorum, o yaşımda çok güzel seksek oynuyordum. Bu sefer kızlar baktılar, dediler ki bir de sol ayakla oynayalım dediler. Benim de sol ayağım kırık olduğu için hadi onlardan geri kalmayayım diye sol ayağımın üzerinde ben seksek oynadım. O acıyı hiç unutamam.
Uzun süre doktor doktor gezmiş, defalarca ameliyat olmuş. Ancak hiçbir çözüm yolu bulunamamış.
Ben 26 yaşımdan 36 yaşıma, 39 yaşıma kadar ameliyat oldum. Bu ayağımdan kemik alındı, ona eklendi, uzatacaklar. Bundan kemik alındı, ona eklendi, vidalar geçirildi. Ama ayağım uzamadı. Sor.
Hayat onlar için gerçekten zor geçmiş. Tıpkı Sabit Ergün gibi. O da hiç ummadığı bir anda büyük bir acıyla karşı karşıya kalmış.
Ve iş kazası geçirdim. Ondan dolayı işte keşke bir ölseydim, o kazayı yapmasaydım mesela. Ama bir baktım hayat devam ediyor daha. Zaman geçtikçe baktım hayat devam ediyor. Baktım benden daha şeyler var mesela, kötü insanlar var, daha şeyler var. Bak kendi halime şükür ettim yine.
Tarifsiz acılardan birini de vatani görevi başında gazi olan Mustafa Akbulut yaşıyor.
1994'te vatanımı görevimi yaparken operasyon bölgesinde mayına bastım. 7 santim ayağım yok. Böyle. Yani her sağlıklı insan muhakkak bir özürlü olma olasılığı, bir kaza geçirme olasılığı her zaman vardır yani. Yani ben de önceden hani hiç düşünemezdim yani.
Hayat onlar için zor da olsa devam ediyor. Acılarını sinelerine çeken bu insanlar hayata küsmeyip çareyi protezlerde arıyor.
39 yaşımda ben yine ayağımdan şikayetçi olunca geldim doktoruma, dedim ben ayağımdan hiç rahat değilim. Bir ayağım kısa kaldı. Kısa kaldığı için de belim de ağrıyor. Beni Hacettepe'nin protez atölyesine gönderdi. Orada baktım iki kız oturuyor. Birisinin ayağı diz altından kesilmiş. Bu dedim buraya nasıl geldi acaba? Bekledim. İçeriden protezini bakıma getirmiş. Oradan çıkardılar. Protezini giydi. Arkadaşının koluna girdi. Tıpış tıpış yürüyerek gitti.
Doktorum dedi ki, bunun durumu daha iyi, senin durumun mu dedi. Onun durumu daha iyi dedim. O zaman dedi git ayağını kestir. Gel dedi sana dedi protez yapalım. Gittim doktoruma. Randevu verdi bana. Ayağımı kesildi 1973'te. 74'te ben protez giymeye başladım.
Bastonla tedavi sürecim bir yıl sürdü. Bir yıl sonra protez takıldı. Protez tabii ki dışarıdan görünüşte yani normal bir insanmış gibi oluyor yani. Yani uzuvlarının olmadığı belli olmuyor bile.
Protez hayatlarını kolaylaştırıyor kolaylaştırmasına ama ona alışmak hiç de sanıldığı gibi olmuyor.
Alışmadım, alışmak zorunda kaldım. Çünkü ayağım yok artık. Ya emekleyeceğim ya bu proteze alışacağım. Bunu kafama soktum bir kere. En iyisi alışmak, kabullenmek.
Alışmak çok zor oldu benim için. Psikolojim bozuldu. Hani kaza geçirmiştim. Üstüne işte bir iki sene sonra ancak o proteze alıştım. En azından kendi ihtiyaçlarımı görüyorum, gidiyorum.
Protezlerimi taktılar. Bacak, kol. Fakat kolu kullanamadım. Ağırlık yaptı, acıtma yaptı, kullanamadım. Yeni protezimizde bir haftadan beri giyiyoruz. Noksanlarını, dokunan yerlerini gidermeye çalışıyorlar.
Protezlere alışınca kararan hayatlar bir anda aydınlanmaya başlıyor. Yarım kalan hayaller protezlerle yeniden ete kemiğe bürünüyor.
Emekleyip emekleyip de yeni yürüyen çocuk gibi oldum. Aa, ben yürüyebiliyorum dedim. Önemli olan topallamadan yürümek. İlk önce amacım oydu. Çünkü senelerce tek taraflı ve sakat halimle dolaştım.
Ya şu protez olmamış olsa, yani koltukta benim zaten kolum da yok. Yürüme imkanım yok yani. Şu protesin sayesinde ben her işimi kendim hallediyorum. Buna şükür yani dedim. Şu illaki yani hayat varmış. Şu protez olmasa yürüyemezdim yani. Yürüme imkanım olmazdı.
Yani daha iyi yani çok yani istediğin hareketleri yapıyorsun. Tek yani yeni yürüyen çocuk gibi oluyor. Yani daha özgür hissediyorsun kendini. Yani koltuk değneklerine göre saatlerce yürürsem o zaman bir rahatsızlık hissediyorum. Yani Az kullanırsam yani 12-13 saatin içinde kullanma şeyim olursa hiçbir rahatsızlığı olmuyor. Yani günlük diyebilirim yani 10-15 kilometre yürüyebilirim yani. Yani koşabiliyorum bile yani. Koşma yeteneği bile var yani.
İşte bu noktada hayatları İlhan Bey'le kesişiyor kader ortaklarının. Ülkemizde uzvunu kaybetmiş hastalara çare olmak İlhan Bey'in ideali olmuş. Bu ideal doğrultusunda Hacettepe'de süren akademik kariyerini ticaretle birleştirip küçük bir şirket kurmuş.
Ta 1973 yılında Hacettepe Üniversitesi'ndeki bir sınavla başladı bu sevda. Teknisyenliğim, mühendisliğim, asistanlığım ve öğretim üyeliğim Hacettepe Üniversitesi'nin protez ortez programında gerçekleşti. Tabii bu görevleri yürütürken protez parçalarının tamamı yurt dışından gelmekteydi. Ve yurt dışından gelen parçaları ya zamanında bulamıyordunuz ya bir takım oluşturamıyordunuz. Oluştursanız bile ülkenin ekonomisi buna müsait değildi. Zaman zaman bir parça için hastaların aylarca hatta yıllarca beklediği söz konusuydu. Böyle olunca da bu sıkıntıyı sadece hastalar çekmiyordu. Uygulayıcı olarak, üniversitedeki görevli olarak sizler de bunu çekiyordunuz.
Kısa süre içinde şirket her kesimden destek görerek hızla büyümüş.
Destek olmayan olmadı. Bazı insanlar sizi motive etmesi bile çok önemli. Bunların başında üniversitelerimiz, yani kendi emekli olduğum Hacettepe Üniversitesi, Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi, şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün ilk Cumhurbaşkanı olduğunda Ostim ve İvedik Organize Sanayi'de birkaç tane sanayiciyi ziyaret etmek arzusu olmuş. Bir kataloğum vardı, kendisine verdim. Kataloğu şöyle bir çevirip baktığında ilgisini çekmiş olmalı ki işte protez ayaklar, elleri görünce bunlar Türkiye'de mi üretiliyor diye söyledi. Ben de evet Türkiye'de üretildiğini söyledim. İlk sorusu da şu oldu. Peki gazilerimize de veriyor musunuz bunlardan dedi. Evet dedim, bazı parçalarımızı gazilerimiz de alıyor. Bundan çok etkilenmiş olacak ki yandaki Bilim ve Teknoloji Bakanı Sayın Nihat Bey'e, Nihat Ergün Bey'e dedi ki bakın ne güzel ülkemizde bunlar üretiliyormuş. Hem mühendis hem öğretim akademisyenliği var. Üretim zor bir iştir. Bu tür arkadaşlarımıza destek verelim diye bizi yüreklendirmiş oldu. Hatta benim kataloğu Cumhurbaşkanı'nın kütüphanesine götüreceğim deyince ben de çok gururlandım tabii böyle olunca da.
Yerli sanayici protezin tüm malzemelerini kendisi üretiyor. Bu sayede hem milli ekonomi kazanıyor hem de hastalar eskiden olduğu gibi umutlarını yeşertecek protezi aylarca yurt dışından beklemek zorunda kalmıyor. Başta TÜBİTAK ve Kalkınma Ajansı olmak üzere devletin ilgili tüm birimlerinin desteğiyle artık mikro işlemcili beyinden kontrollü protezler dahi üretilebiliyor. %100 yerli üretim olan bu protezler sayesinde artık engelli vatandaşlarımız tekerlekli sandalyeye ihtiyaçları olmadan bu binadan rahatlıkla yürüyerek çıkabilecekler.
Şimdilerde ise şirket sadece Türkiye'de değil, pek çok ülkede engellilere umut kapısı oluyor.
Bizim kapasitemiz sadece kendi ülkemizin değil, bölge ülkelerin de ihtiyacını karşılayabilecek kapasitedir. Şu anda en fazla ihracatımız Almanya, Rusya, Bulgaristan, Romanya, Arnavutluk, İngiltere, İtalya gibi Avrupa ülkelerine, tabi bunun içinde Fas, Tunus ve Suriye'deki insanlara da göndermekteyiz. İlk başladığımızda 10'a yakın kalıptı ama şu anda 200'ün üzerinde 220'ye yakın kalıpla Avrupa'nın en fazla ayak üreten firması konumuna geldik.
Bu süreçte İlhan Şahin de kendini ister istemez birbirinden ilginç hayat hikayelerinin içerisinde buluyor.
93 yılında bize 3-4 tane gazimiz bir askeri araçla geldi. Protezlerini yapmak için ölçülerini almak lazım tabii bunların. Ölçülerini almaya başladık. Sıra bir tane gazimize geldiğinde hatırlarım, çok da yakın dostluğum hala devam eder. Baktım kalıcı protez yapmak için amputeli kısmı, yani protez yapacağımız kısmı bir tanesi uygun değil. Çünkü kendisi çift taraflı, yani iki taraflı dizaltı amputelisiydi. İki tane bacağı yoktu. Ve orada şişlik olduğunu, ödem olduğunu görünce kendisiyle bir konuşmam geçti. Dedim ki bu ödemli haliyle ölçü alıp da protez yapmaya kalkarsak bir süre sonra, kısa bir süre sonra protez gevşemeler olur. Ödem indikten sonra kalıcı protezin sağlıklı bir şekilde kullanamaz duruma gelirsin. İstersen biz buna bandajlama dediğimiz ödemini indirmek için uyguladığımız yöntemi uygulayalım. 5-10 gün annen yanına istirahate git. Daha sonra bu ödem normale dönünce bize gel dedim. Ben öyle deyince Yakup başladı ağlamaya. Tabii niye ağladığımı sorduğumda dedi ki hocam annem beni yürüyerek gönderdi. İki bacağımı da kaybettiğim halde annemin hala haberi yok. Ben protezlerimi yaptırarak annemin yanına yürüyerek gitmek istiyorum dedi. Tabii o öyle bir duygusal an ki onu tabii yaşamak çok zor. Sonra biz ona protezini yaptık. Bir süre sonra ikinci protezini yaptık. Yine onun gönlünü hoş ettik, memnun ettik. Hala da devam eder protez uygulamalarımız.
Unutmayalım, hepimiz birer engelli adayıyız. Bu yüzden çevremizde gördüğümüz engelli insanların her zaman yardımına koşmalıyız.
Kapı ve pencere sistemlerinde güvenilir isim.